Çapkını'nın çiftleri, başrol oyuncuları Afra ve Mert arasında da ayrılık iddiaları var. Bu aşk çabuk başladı ve çabuk bitti herhalde. Çünkü dünden beri almadığım mesaj kalmadı. Dün bizim yayınımızın ardından bütün fanlar bana, Bilal Özcan'a, Selen Görgüzel'e, Afra Mert ne oldu, ayrıldı mı ayrıldı mı? Buyursunlar.
Olay, olay, olay! Mert Ramazan Demir'le ayrıldıkları yönündeki yayınımızın ardından
Hiçbir etkileşimi yok şu anda, birlikte hiçbir şey paylaşmıyorlar.
Afra Saraçoğlu ilk kez görüntülendi.
Birliktelik var mı yok mu? Sevenleriniz de çok merak ediyor açıkçası.
Ayrılık sorularına ne cevap verdi?
Bir şey söyleseniz artık, bir net cevap olsa.
Peki Afra Mert ayrılığı hakkında konuşulan o olay dedikodu ne? İhanet mi var? Evet, dün Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ilişkisi hakkında çarpıcı bilgilere ulaşmıştık. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun arasındaki soğuk rüzgarları ilk olarak Beyaz Magazin duyurdu.
Sette işleri bittikleri zaman yeni sahneyi beklerken aynı karavanda vakit geçiriyorlardı.
Yorumcularımız Beyaz Magazin masasına reklam gerçek aşk çatışmasını enine boyuna yatırdı.
Çalışmasıyla ilgili biliyorsunuz Mert Ramazan'la Afra'nın ismi geçmeye başladı bile bazı firmalar tarafından.
Peki ne olmuştu? İddialar neydi? İlk defa izleyenler için bir hatırlatalım. İddialara göre Mert Ramazan Demir geçtiğimiz günlerde Şevval Şahin'in sevgilisi Murat Kazancıoğlu ile görüntülenen sevgilisi Afra'yı kıskandı. Ayrıca Afra Saraçoğlu'nun bu şekilde haberlere yansıması ünlü oyuncuyu kıskançlık krizine soktu. Bir hışımla Afra Saraçoğlu'nu arayan Mert Ramazan Demir sevgilisinin kalbini kırdı ve ikilinin arasına buz duvarları örüldü. O günden sonra birlikte görüntülenmeyen ikili arasındaki etkileşim gitgide azaldı. Öyle ki Mert Ramazan Afra'nın paylaşımlarını bile artık beğenmiyordu. Peki bir kıskançlık bunlara sebep olabilecek kadar büyük bir konu muydu? Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'i neden affedemiyordu? İşte bu sorular kafalarda dolanırken gazeteci Onur Akay ikilinin ayrılığı hakkında bomba iddia ortaya attı. Akay'ın iddiasına göre Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nu aldattığı için Afra ihaneti affedememiş. Böylece Mert Yazıcıoğlu'nun ardından Afra Saraçoğlu ikinci Mert vakasıyla karşı karşıya kalmış. Ortada bu kadar söylenti dolaşırken ünlü ikiliden herkes bir açıklama bekledi. Ancak Mert Ramazan Demir sanki yerin dibine girdi. Ne bir paylaşım ne başka bir şey. Afra Saraçoğlu da geçtiğimiz gün Alp Navruz ve sevgilisi Sıla Türkoğlu ile birlikteydi ve yine Mert Ramazan yoktu.
Sonunda yakalandı. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu ayrılık dedikoduları üzerine ilk kez görüntülendi. Tatilde olduğunu söyleyen güzel oyuncu Yalı Çapkını dizisinin yakında başlayacağını duyurdu.
Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bize göremiyoruz sizi.
<laughs> Dinleniyorum, tatildeyim.
Evet.
Yakın zamanda başlıyoruz.
Ne zaman başlıyor? Günü belli mi yeni sezonu?
Biz 15 Ağustos'ta çekimlere başlıyoruz.
Hı hı.
Eylül gibi sanırım yayında oluruz.
Kafasındaki şapkasıyla yüzünü kamufle eden Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sorusunun gelmesi üzerine yüzüne takındırdığı manidar bir gülüşle yürümeye devam etti. Ünlü oyuncu özel hayat konuşmuyorum derken rahat gözükmeye çalışsa da bu soruların onu zorladığı çok açıktı.
Mert Ramazan Demir'le de görüntülendiniz. Fethiye tatili oldu. Sonrasında Portekiz tatili oldu. Birliktelik var mı? Yok mu? Sevenleriniz de çok merak ediyor açıkçası.
Sosyal medyada Afra Saraçoğlu'nun bu hali bazı hayranlarına itici geldi. Bazıları soğuk bulurken bazıları şöhret Afra'yı bozmuş gibi yorumlar yaptı. Fakat biz Afra'nın bu halini ayrılık sonrası girdiği psikoloji sebebiyle olduğunu düşünüyoruz.
Birinci ağızdan sizden duyalım. Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.
Yani bir şey söyleseniz artık, bir net cevap olsa. Siz de.
Konuşmuyorum özel hayatım hakkında ama bir konuşmuyorum özel hayatım hakkında ama biliyorsunuz.
Siz de. Peki o zaman çok teşekkürler.
Kusura bakmayın.
Evet.
Siz devam edin, ben bir şey olacağım yönetmenime.
Afra ile Mert ayrıldı iddialarında bulunmuştuk dün. Dünkü yayınımızdan sonra da yine mikrofonlar uzatıldı Afra'ya. Pek bir yanıt vermiyor. Konuyla ilgili açıklama da yapmıyor ama gayet morali bozuk gibi duruyor. Ve sürekli yalnız paylaşımlarda bulunuyor. İkisini ayrı ayrı görüyoruz. Bu çifti hep bir arada görmeye alıştık ki o tekne pozundan sonra da biz bunu bekledik açıkçası. İstanbul'a el ele gelmelerini, artık ilişkilerini ilan ettikleri için özgürce dolaşabilmelerini ama böyle görseller göremiyoruz. Tam tersi iki ayrı kutup gibiler şimdilerde.
Evet, yönetmenim Serkan, sana bu konunun en önemli detayını yolladım şimdi fotoğraf olarak. Onu ekrana getirirsen memnun olurum. Ben de biraz önce farkına vardım. Afra Saraçoğlu'nun röportajını izlerken. Dün biz burada, aslında biz burada arkadaşlar bazen ünlülerin yararına da işler yapıyoruz. Dün biz burada ayrılık haberini verdiğimizde milyonlar çok üzüldü. Milyonlarca insan takip ediyor bu gençleri. Kim ne derse desin. Tekrar söylüyorum. Son 1,5 senenin Türkiye'de en çok izlenen dizisinin başrol oyuncusu bunlar arkadaşlar. Yani dizi oyunculuğu ve dizinin senaryosu, dizinin yapımı çok başarılı ve en çok izlenen dizi ve en çok para kazandıran yapıma ve kanala bu dizi. Dolayısıyla bu insanların aşkları da milyonlar tarafından yakından, özellikle gençler tarafından yakından takip ediliyor. Dün biz burada ayrılık haberi verdiğimizde ve Mert Ramazan Demir'i bundan sorumlu tuttuğumuzda çok sayıda fan Mert Ramazan Demir'e yazmışlar.
Neden böyle bir aşkı finalleştiriyorsun? Neden bitiriyorsun? Neden bu kıza bağırdın? Özür dile. Ve dün Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'na ulaşıyor ve özür diliyor. Ve kısa süre sonra bir araya geliyorlar. Dün Afra Saraçoğlu karşıda Bağdat Caddesi'nde Ethem Efendi Caddesi'ne çok yakın bir apartmanda oturuyor. Zaman zaman o apartmanda buluşuyorlardı. Dün gidiyor Afra Saraçoğlu'nu evinden alıyor ve Bağdat Caddesi'nde ikisini aynı arabanın içinde görüyorlar. Aynı arabanın içinde. Şu gördüğünüz şapka Mert Ramazan Demir'in şapkası. Yönetmenim o fotoğrafı getir lütfen ekrana. Ve barışıyorlar. Evet gördünüz bakın. Mert Ramazan Demir'in kafasındaki şapka.
O yanındaki kız kim Mert'in? Bana bak. O kim yanındaki senin?
Mert Ramazan Demir'in kafasındaki şapka.
O aynı şapka değil ama. Renk olarak aynı.
Aynı şapka. Mert Ramazan Demir'in kafasındaki şapka ve Afra Saraçoğlu da zaten burada yalanlamıyor. İlişkimiz bitti diye yalan ve barışıyorlar. Barışıyorlar. Tekrar kaldıkları yerden ilişki devam ediyor ve dün gece de bu röportajdan sonra Afra Saraçoğlu'yla yapılan bu röportajdan sonra Cihangir'de Mert Ramazan Demir'in evi Cihangir'de. Cihangir'de ikisini yan yana yürürken görüyorlar ve bana bir takipçim de yazdı bu konuyu. Ve Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in ilişkisi kaldığı yerden devam ederdi. Şimdi bu röportajda teşekkür ederim dedi Afra Saraçoğlu soruyla, Mert Ramazan Demir'le ilgili soruya. Özel hayatımla ilgili konuşmuyorum dedi. Konuşmuyorum biliyorsunuz dedi. Eğer barışmamış olsalardı ilişkim yok, kimseyle ilişkim yok der yürürdü. Değil mi? Yani benim hiç kimseyle ilişkim yok.
İlişkisi varken de ama demedi var diye.
Hayır ama ilişkisi varken de yani reddetmedi. Yine benim kimseyle ilişkim yok diye bir şey söylemedi. Yine ortada bıraktı. Ne var dedi, ne yok dedi. Ve eminim ki bizim bu söylediğimizden, bizim bu haberimizden onların hayranları çok büyük mutluluk duyacaklardır.
Sevgili Afra Mert hayranları. Bu çift ayrılmaz, ben size söyleyeyim. Onlar birbirlerini bence çok seviyorlar. Onlar yaşları gereği ufak kıskançlıklarla tatlı tatlı atışıyorlar. Aynı adeta Yalı Çapkını'ndaki dizideki gibi nasıl böyle didişiyorlar, kavga ediyorlarsa Afra Mert olarak da bence öyle kavga ediyorlar. Ben de dün Mert'e bir çağrıda bulunmuştum. Eğer Afra'ya öyle bağırdıysan hemen aç özür dile diye. Kıskançlık hezeyanıyla böyle bir kabalaşmış olabilirsin ama olmamalısın. Lütfen Afra'yı üzme. Sen de dünya tatlısı bir çocuksun. Birbirinize de çok yakışıyorsunuz. İnşallah ilişkiniz uzun soluklu olur. Yaptığınız projede bir sürü insan ekmek yiyor. Çok seviliyorsunuz. Projenize zarar verecek herhangi bir hareket yapmayın çocuklar. Sizi çok seviyorum. Gerçekten yarışmacı arkadaşlar başarılar dilerim.
Şunu
Artık çıkın ortaya. Bana sinir geldi çünkü sizin aşkınızdan.
da ekleyeyim. Dün Mert'in çok kıskanç olduğunu söylemiştim. Afra Saraçoğlu çok kısa süre önce sarı bikinili bir fotoğrafını paylaştı. Onu kaldır demiş Mert Ramazan Demir. O tartışmanın üzerine bir de öyle bir istekte bulunmuş.
Kıskanç.
Afra reddetmiş. Benim dün barışmazlar dememin sebebi Afra iki dünya bir araya gelse bir daha onunla bir araya gelmem demiş. Çünkü o telefondaki tartışmada Mert bayağı kalbini kırmış ama üzerinden geçti ve ikisi de yumuşadı ve Mert dün özür dileyerek döndüğü için de barıştılar.
Afra serttir. Afra öyle her lafa peki demez. O böyle dik başlıdır, dediğim dediktir. Kimsenin de lafını öyle kolay kolay dinlemez. Ama tabii ki işin içinde sevgi olduğu için bu kavgalar işin tadı tuzu olarak kalacaktır aralarında. Ama anladığım kadarıyla Mert Ramazan Demir biraz tutucu bir çocuk. O yaş grubu da aşırı kıskanç oluyor.
Öyleymiş evet ya.
Kimle konuştun, ne yaptın, sen eski sevgilinle mi konuştun, yok o bikiniyi giydin falan.
Ama sahiplendiği için şimdi aşık ya, aşık bir erkek öyle
Sahiplendiği için.
Ama yani bu sektörde iş yapan bir insanla beraberseniz bu detaylara takılmama olgunluğunu göstermek zorundasınız.
davranır yani. Doğru. Birbirlerini desteklemeleri lazım değil mi?
Tabii, tabii.
Böyle engellemelerle olmaz.
Yarın öbür gün bu ilişki devam ederse başka projelerde de yer alacaklar. Afra başkasıyla sevgili rolünü oynayacak. Aynı şekilde Mert de oynayacak.
Evet, Mert de olabilir. Ne yapacaklar o zaman?
Yani bu tarz duygularını olgunlaştırmaları gerekiyor.
Başkasıyla da öpüşme sahnesi olabilir, yakınlaşma sahnesi olabilir.
Başkasıyla öpüşmesinler ya. Başkasıyla öpüştürme onları ya.
Ama profesyonel oyuncu onlar.
En büyük fanları Bilal Özcan, Afra ve
Aa.
Ya ama yani yok, milyonlar karşı çıkar buna.
Mert'in. Yani aman.
O kadar çok onları birbirinden başkasıyla.
Ama o dizide tutarsa ne olacak? Belki yeni oynadıkları dizide çok tutacak. O zaman da o milyonlar o diziyi, o projeyi, o çifti sahiplenecek.
Evet, işleri mühim. Tabii.
Yani milyonlar buradaki karakteri ve diziyi, projeyi sahipleniyor. Arkadaşlar bu hayal kahramanlarına değil bu
Yani barıştılar mı? Bir oh çekebiliyor muyuz?
Evet barıştılar.
şey.
Barıştılar mı? Oh.
Barıştılar o.
Tamam.
Ay çok şükür, çok şükür çocuklar, çok şükür.
Barıştılar. Barıştılar.
Aa, dünden beri DM patlaması yaşıyorum.
Barıştılar.
Ne oldu?
Barıştılar.
Niye ayrıldılar Didem abla?
Bak kafasındaki şapka Afra Saraçoğlu'nun, Mert Ramazan Demir'in şapkası.
Değil, değil, değil,
Nasıl değil ya?
Yalnız
değil. Hadi bir dakika
İşte görüyorsun şapkayı.
şapkaları görebilir
Koy
Allah aşkına
miyiz? Bir
yan yana koy
yönetmenim
dakika.
şapkayı.
dondur, dondur.
Dondur, ne var?
Bak şimdi bak,
Bak New
Dondur, evet.
değil, değil,
York, New York. Bir dakika. New York yazılı bordo bir şapka değil mi bir
Evet, evet. Evet.
değil.
tanesi? Tamam.
Öbüründe başka,
Diğerine bakalım.
Evet.
başka.
Bak.
İddiaya girerim seninle.
Bak.
Diğerine verelim.
Al işte bak.
Ne var?
Aa, LA var burada.
LA, öbürü
Hayır.
LA, New York.
New York.
İkisi de Amerika'da değil mi ya? Allah Allah.
Hadi güzel yırttın da olmadı.
Ya Bilal
LA ama New York ya.
<laughs> Kaçmaz.
Özcan ya.
Bak bu LA.
Aman ya.
O New York.
Bu LA, o New York.
Ya ikisi de Amerika'da.
Ama ikisi de
Ya.
İkisi de
Amerikalı yani.
Yakaladık.
Amerika'da.
İkisi de diyor Amerika'da ne olacak diyor.
Bak Bilal'cim benim gözümden bir şey kaçmaz.
Hayatım yok yok yok.
Ya sana inanamıyorum.
Çok şapka var, aynı şapka.
<laughs>
Da aynı renk ama tamam.
Çok şapka var, aynı renk şapka, çok şapka.
İkisi de şapka. İkisi de şapka
Evet.
İkisi de ortak özellikleri var.
gerçekten.
İkisi de bordo bir şapka, doğru.
Ah siz bu gazeteciler yok musunuz?
Bu barıştıkları gerçeğini değiştirmez.
Tamam o ayrı.
Evet.
Aman ya Rabbim.
Ay ya çok tatlısın Bilal abi.